Tüketici Hakları Derneği en çok tüketilen 12 sebzenin yıllık fiyat artışını hesapladı. Sebze enflasyonu ortalama %178 çıktı. Yani maaşlara en fazla %50 zam gelirken dar gelirli %200'e yaklaşan sebze enflasyonuyla başa çıkmaya çalışıyor.
12 sebzenin yıllık ortalama sebze enflasyonu %178 oldu.
İki torba bir şey aldım, inanır mısın? 100 lira aldım yanıma, bitti, geri gidiyorum.
Ne var içinde?
Salatalık, domates. Yarım kilo de fasulye aldım. 100 liram gitti, inanmazsınız belki de.
Dar gelirli cebindeki kısıtlı parayla alışverişe çıkıyor. O para iki poşet sebzeye ancak yetiyor. Tüketici Hakları Derneği en çok tüketilen 12 sebzenin yıllık enflasyonunu TÜİK rakamları üzerinden hesapladı. Sebze enflasyonu %178 çıktı. Asgari ücretli emekli zaten kira ve faturaların haricinde sadece gıdaya para ayırabiliyor. Maaşlarına aldıkları zam sebze enflasyonuna yenik düşüyor.
Domates 20-25 lira. Fasulye 30 lira bugün. Pırasa bile 10 lira.
200 lira yetmiyor.
Halkın en çok tükettiği sebzeler. İlk kez insanlar artık bir tane patlıcan alabildiğini, bir tane kabak, bir tane domates alabildiğini söylüyorlar.
TÜİK'e göre bile patatesteki yıllık fiyat artışı %343. İkinci sırada %267 ile patlıcan var. Kıvırcık ve kuru soğan büyük zam gören diğer sebzeler. Tüketici Hakları Derneği her eve giren 12 sebzenin ortalama enflasyonunu %178 olarak hesapladı.
Patlıcan ikiye kesiliyor. Bir patlıcandan iki tane çıkıyor. <laughs> Komik gülüyoruz ama artık o duruma geldik.
Şu an insanlar boğazlarıyla uğraşıyorlar. Arkadaşlar, dostlar bir araya gelindiği zaman ay şu şu kadar biliyor musun? İşte şu markette bu bu kadar.
TÜİK'e göre enflasyon %69,97, ENAG'a göre %156. Her cebi ilgilendiren sebze enflasyonu ise %178. Açıklanan rakamlar ne kadar farklı gösterirse göstersin enflasyon ortada. Aslında en doğru enflasyonu direkt muhatabı söylüyor. Çünkü artan fiyatlar karşısında cebinden çıkan parayı bir tek tüketici biliyor.
%200 benim. Süt, kaymak, tereyağı, et, beyaz et, kırmızı et.
Aldığımız yok. Ay, et var ya, bir senede bizim eve et girmiyor. Sebze de öyle.
Et ve süt ürünlerini çoktan unuttu emekli. En düşük maaş zammını onlar aldı. Ancak emekli herkesle aynı sebzeyi tüketiyor. %178 zam karşısında alışveriş yapmaya çalışıyor.
Ya biz geçen haftalar fiyat yüksekti. Dedik yaz geldi. Fiyatlar düşer ama düşmeyi bırak yukarı yukarı çıkıyor. Bu ne hikmettir ki yani? Aldığımız emekli maaşı anladığımı 10 gün yetmiyor. Eskiden harcıyorduk 75-80 lira, şimdi 200 lira yetmiyor.
Emekli maaşı diye bir şey kalmadı ki. Pula döndü.
Ertesi günü düşünemiyoruz artık. Günlük düşünüyoruz. Bugün karnımız toksa.